Python'a giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde tuple veri tipini göreceğiz. Türkçe kaynaklarda demet olarak geçiyor. Tuple da liste gibi kapsayıcı bir veri tipi. Şimdi bir tuple tanımlayalım. Tuple 1 eşittir. Parantezimizi açıyoruz. Ne olsun? Ali, Veli, 20. Bir de float veri tipi tanımlayalım. 30.4. Ben bu tuple'ı nasıl yazdırırım? Print'le yazdırabilirim. Tuple 1 derim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tuple'ımızı yazdırdık. Peki tek elemanlı tuple tanımladığımızda ne olur? Tuple tanımlama işlemi parantezlerle yapıldığı için biraz daha hassastır. Mesela şunu siliyorum. Sadece Ali kalsın. Sadece Ali'yi yazdırdı. Çünkü bunu yaptığımızda Ali adında bir string tanımlamış oluyoruz. Bunun tuple olması içinse şuraya bir tane virgül koyarız. Tekrar çalıştıralım. Şimdi tuple oldu. Tuple'daki bir elemanı çağırmak için aynı listedeki mantığı kullanırız. Mesela şunu 1, 2, 3, 4, 5 yapalım. Mesela ben neyi çağırmak istiyorum? 2'yi çağırmak istiyorum. İndeksini bunun 2'nin 1'inki 0, 2'nin indeksi 1, 3'ün indeksi 2, 4'ün indeksi 3, 5'in indeksi 4. Sıfırdan başlıyor listedeki gibi. Burada tuple bir değişkenin adıydı. Yine bunu koyuyorum köşeli parantez. 2'nin indeksi 1'di. Kapattım. Çalıştırıyorum. 2'yi yazdırdım. Peki liste ile tuple'ın birbirinden farkı ne? Arkadaşlar listeler mutable'dır. Yani değiştirilebilir. Bu da şu demek oluyor. Atıyorum bir tane liste oluşturalım. Şunları silip liste 1 diyorum. Eşittir. 1, 2, 3, 4, 5 olsun yine. Burada liste 1'in mesela 3. elemanı, yani 2 indeksli elemanını ben 7 yapmak istiyorum. Sonra print diyorum. Liste 1. Çalıştıralım. 1, 2, 7, 4, 5. Değiştirebildik. Aynısını tuple için yapalım. Yine siliyorum hepsini. Tuple 1 eşittir 1, 2, 3, 4, 5. Tuple 1 değiştirmeye çalışalım yine. 7 yapalım onu da. Print tuple 1. Çalıştırdığımızda type error verecek. Yani tuple object does not support item assignment. Yani değiştirilemez diyor. Çünkü tuple veri tipi unmutable, yani değiştirilemez. Bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.